Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın, Mollakendi beldesinde esnaf ve vatandaşlarla buluştu. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın belde gezilerini sürdürüyor.
Burada kaç tane esnaf var?
İki tane bakkal, bir tane kahve var.
Mollakendi.
Bir tane de fırınımız var.
O kadar.
Başka bir şey yok.
Başkan Akın bu kapsamda Mollakendi beldesinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Ya başkanım, burada hakikaten topraklarımızı sulayamıyoruz. Nüfus da gitgide düştü.
Düştü.
Herkes emekli. Bundan sonra ben tahmin ediyorum bu emekliler de gidince nüfus kalmaz burada.
Başkan Abdullah Akın, Mollakendi bölgesinde DSİ'nin su konusunda çalışma yapması gerektiğini dile getirirken beldede PTT hizmetlerinin de yetersiz olduğunu kaydetti.
Elazığ'da bu projeleri eğer uygularsak 100 bin kişiye iş veririz. Tarım ve hayvancılığı ayağa kaldırırız.
Saadet Partisi İl Başkanı Abdullah Akın, Elazığ Kalkınma Planı'nı da Mollakendi esnafı ve sakinlerine anlattı.
Burada da doğalgaz hala gelmemiş. O da çok önemli bir sorun. Pompa sistemi kuracak. Elektriği hiç para ödemeden sulamanızı yapacaksınız.